Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi iki farklı Superbox'ın hız testini yapacağız. Ve şunu söyleyeyim, ikisi de Turkcell sim kart kullanıyor. İkisinde de şehir merkezindeyiz. O yüzden çekim gücü olarak farklı bir yerde değiliz arkadaşlar. Artık testimizi başlatabiliriz. Bakalım hangisi daha iyi performans sergiliyor. Videomuzun sonunda göreceğiz arkadaşlar. Evet, durum bu şekilde arkadaşlar. Aradaki fark gözle görülür derecede. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.